Sayın Taner Çiftçi'ye tabii e, biz takip ediyoruz geldiği günden beri. Her zaman baktığımız bir şey var. Yeni gelen birim amirlerinde, il müdürlerinde veyahut da farklı yerdeki yöneticilerde gelen gideni arattırıyor mu ona bakıyoruz. Bu şu demek, bir öncekinin faaliyetlerini biliyorsunuz, onunla birlikte yaşamışsınız çünkü aynı şehri paylaşıyorsunuz. Şu andaki gelenin de, şu andaki yöneticinin de neler yapabileceğini, neler yapmak istediğini, neler yaptığını ufak çaplı gözlemlerle zaten anlıyorsunuz. Bugün Sayın İl Müdürümüz Taner Çiftçi'yi makamında ziyaret ettik. Çok güzel bir e, ziyaretti. Ben çok memnun oldum sohbet etmekten, e, tanışmaktan çok memnun oldum. Sayın Müdürümüz e, gayet bilgili, gayet birikimli. Özellikle asayiş konusunda, trafik konusunda, diğer uyuşturucu konusunda, polisi ilgilendiren her konuda gayet e, istekli, ilgili ve e, önemli derecede bir tecrübeye sahip olduğunu gördüm. Bundan çok mutlu oldum. Yani ilimize gelen müdürümüz e, şu anda çok verimli, çok başarılı. İlk icraatlarını zaten trafik uygulamalarıyla yapıyor. Uşak'taki birçok o, trafik sürücüsü o bu kadar çok ne oluyor o, demeye başladılar. Özellikle e, şeyler dahil, e, okul servisleri dahil denetimler ve şeyler çok o, çoğaldı. Bununla ilgili kısımda kendisine teşekkür ediyoruz. Bu önemli yani şeydeki kısımda. Ondan sonra e, şeyi rica ettim, fotoğrafta görüyorsunuz. Genelde daha önceki çektirdiği fotoğraflarda böyle hep yüzü sert çıkıyordu. Sert mizaçlı bir e, polis müdürü olarak gözüküyordu. Gitmeden önce de bize hep dediler ya müdür bey çok o sert gözüküyor, çok sert bir polis galiba dediğinde. Ben dedim ki mizaçtan daha çok o tiptendir, fiziktendir. Bazı insanların e, fiziği tipi böyledir. Gayet ciddi dururlar. Biz gittiğimizde evet gayet ciddi bir müdürümüz gördük. Gayet ciddi çalışan bir il müdürü gördük. Ama bir o kadar da e, sevecen, e, merhametli, bir o kadar da e, güler yüzlü bir yöneticiyle de tanışmış olduk. Bundan dolayı da çok mutlu oldum. Fotoğraf çektirirken de dedim, Sayın Müdürüm gülümseyin öyle poz verin. Uşak e, gülümseyen bir pozunuzu görsün dedim.
Evet.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Bizi kırmadı. Gülümseyen bir pozunu e, koyduk. Kendisine başarılar diyorum. E, yani gayet verimli, gayet tecrübeli, gayet bilgili, gayet efendi, mütevazi ama çok da çalışkan. Bir de şunu söyleyeyim uşaklara, lütfen çok fazla özellikle trafikte ve benzer şeylerde hata yapmayın. Müdür Bey evet sert mizaçlı diyorsunuz fotoğraflardan. Evet, sokakta sert mizaçlı olacağını, sokakta gerçekten trafik magandalarıyla ilgili olan kısımda, terörle ilgili olan kısımda, diğer farklı konularda taviz vermeden çok sert mücadele edeceğini ben bugün hissettim. Çok da memnun oldum. Kendisine başarılar diliyorum. Bizi kabul ettiği için de teşekkür ediyorum Sayın Müdürümüze.
Evet. E...